Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, söz verdiğimiz üzere Yüce Allah'ın izniyle gene hep beraberiz. Çok keyifli sohbetler yapacağız. Bugün vallahi hem güleceğiz hem düşüneceğiz. Kıymetli kardeşlerim, geleneğimiz olduğu üzere bugün gene yoklamayla başlamak istiyorum. Konuk oyuncularımız var. Akit Medya Grubu. Makara yapmayacağım onlarla. Beraber ekmek yedik, sofra kurduk. Ama söyleyecek kelamlarım var onlara. Yine konuk oyunculardan Düşkün Abdülkadir'i, Düşkün Abdülkadir'i bugün kısa bir dakikalığına aramızda alacağız. Süslü sülü, süslü sülü, aslan sülü, kaplan sülü. Seninle özel işim var. Seninle biz artık ahiretlik olduk. Vallahi ayrılmayacağız. Bugün en büyük işim senle. Pamuk Ören, orada mısın? Allahçı Pamuk Ören. Tamam. Çakma solcular, orada mısınız? Tamam. Orijinaller başüstü. Çakma gazeteciler, çakma yorumcular, o televizyona çıkan dümenciler, paketi nasıl indiriyorsunuz onu anlatacağım. Sahtekarsınız lan siz. Ulan adam değilsiniz daha. Büyük sahtekarsınız siz. Sizde ne işim var? Çakma yorumcular, analistler. Doğu dayı, Doğu amca. Eyvallah, tamam. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bu Süleyman yine çok saygısızlık yaptığı için müsaade ederseniz onun tek ayak cezasını bitirmeyeceğim. O şu kenarda gruptan ayrılıp tek ayak üstünde kalsın müsaade ederseniz. Sülü! Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, arkadaşlarımız bana hep diyor ki ya neden hep kırk yaş altındaki insanlara sesleniyorsun? Bizim işimiz bitmedi. Biz de genciz. Biz de bu ülke için iyi şeyler düşünüp yapmak istiyoruz. Siz misafirsiniz. Ben de misafirim. Ama vallahi tüm anlattıklarım kırk yaş altındaki arkadaşlar için. Kıymetli kardeşlerim, biz televole denen bir zehri içmiş insanlarız. Ömrümüzün on beş yirmi senesi televole denen bir şeyle geçti. Ve insanlar ona çıkmak için para veriyorlardı. Vallahi diyorum bak, inanın.
Akıl sağlığı yerinde olan bir insanın bırak dinlemeyi, ben de dinledim. Bak o seyirden alanlardanım. Bizden bir şey olmaz. Bizden olsa olsa çöp olur kardeşlerim. Vallahi diyorum masanıza oturtmayın. Şaka yapmıyorum. Biz sadece aklınızı karıştırırız. Biz değil mi o televoleleri her gün olsun diye dört beş saat televizyonun başında onları izledik. Bir de millet para verdi oraya çıkmak için. İnanın diyorum. Ya bir örnek vereyim. Can Ataklı. Mesela ya o adamın tarzı var, şekli var, şimali var. Tanışmıyoruz ama yani bir tipi var. Ya ondan etkilenmiş ya. O da işte o kuşaktan. O da seyredenlerden televoleyi. Şimdi bir haber yazmış. Sedat Peker'in yurt dışına neden kaçtığını açıklıyorum. Hani meşhur olmak isteyen <laughs> popçular böyle bir şey kasarlar ya, takipçi kasmak için. Ya koskoca adamsın Can abi ya. O yaptığın haber nedir? Öyle rezalet mi olur? Olmaz. İşte bu yüzden diyorum. Bizim hepimizi kaldırıp çöpe atacaksınız. Bizden bir şey olmaz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bizim sizinle bir sözlü akdimiz vardı. Artık bu sözlü akdimizi ete kemiğe büründürmenin zamanı geldi. Artık zaman geçti. Birbirimizi tanıdık. Bu işten büyük kârı olan sizsiniz. Ben küçük kârı olanım. Ama benim de kârım var. Benim kârım ne? Kişisel gelişimde aslan avlamak diye bir şey vardır. Hayatında büyük bir başarı yakaladığında geçmişte yaptığın ufak tefek hatalar bir anda unutulur. Gündem dışı olur. Cezaevi falan on, onlar komik şey. Ben onlarla ilgilenmiyorum. İnsanların algısındakini söylüyorum. Hak etmediğim şeyleri yüklediler bana. Bu hikayeyi başarıyla neticelendirirsek ben aslan avımı tamamlamış oluyorum. Kişisel gelişim böyle tarif ediyor. Yani bu nasıl? Okula gidiyorsunuz, öğretmenin sana diyor ki senden hiçbir şey olmaz, senden hiçbir halt olmaz. Büyüyorsun, bir başarı yakalıyorsun, öğretmenin diyor ki o kadar akıllı, o kadar başarılı, o kadar iyi bir çocuktu ki diyor. <laughs> Annem babam bile seni farklı anlatmaya başlar. Bu işte benim karım bu. E diyeceksiniz bizim karımız ne? Anlatacağım da, hepsini anlatacağız. Öyle akit yaptık. Sizin karınız, ben size ülkede nasıl para çalınıyor, belediyelerdeki rüşvet sistemi. Evet, alt dernekler var. Anlatınca var ya kafayı yiyeceksiniz. Ya böyle <laughs> profesyonel hırsızlık mı olur diye. Devlet ihalelerinde de taşeron sistemi. Ben bu ve bunun gibi hikayeleri size anlatacağım.
Siz bir nesil sonra zaten iktidar size geçecek. Ülkeyi siz yöneteceksiniz. Bütün hırsızlıklarını, yasal, gayri yasal, gayrimeşru her şeyi anlatacağım. Siz geldiğinizde çok kolay. Artık bu teknolojide inanın masrafı da yok. Ya diyeceksiniz ki kafanız, e bu kadar adam niye engellemiyor? Ya engellemek istemiyorlar ki kardeşim. Hiç kimse, bak belediyeler nasıl soyuluyor ben size anlatayım mı? Bak engellemesi de çok basit. Ama hepsini bugün anlatmayacağım diğer olayları. Bugün belediyeleri anlatacağım, taşeron hırsızlığını anlatacağım. Çünkü akdimiz var, akdimize sadık kalacağız. Hepsini parça parça anlatacağım. Şimdi bir belediye başkanına rüşvet vermeye gittiğinde adam huylanıyor. Senden parayı almıyor. Ulan ya bir kelek yaparsa, ya kamera varsa, ya gizli kayıt yapıyorsa, ya ses kaydı varsa. Diyor ki bizim bir derneğimiz var. Şu alt kuruluşa, derneğe bir gidip diyor oraya şu kadar yardım yap. bir milyon, üç milyon, beş milyon. Sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. İşte hayır işi için o dernek <laughs> diyorlar. Hiç kusura bakmayın belediyeciler. Biz akit yaptık. Söz verdik, doğru konuşacağız. Şimdi sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. Sen kaçak kat çıkıyorsun artık, ne yapıyorsan, ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. Hani Sülün'ün akrabası var ya Ankara'daki, onun yaptığı işlerin bu belediye aksanı, o dev olmuş. O bakanlar, makanlar, genel müdürler, o herkesi yönlendiriyor. Benim anlattığım belediyelerdeki sistem. Şimdi sen parayı oraya yatırdın ya. E, belediye başkanına gitmedi diyeceksin para veya ekibe. O ne yapıyor? Bir, yüz bin liralık bir iş var. Birine diyor ki arkadaşı, en güvendiği arkadaşı bir milyonluk fatura kes diyor. Ona bir milyon liraya işe veriyor zaten. İstediği insana verme gibi bir saçma bir şey var. Onu da siz kaldıracaksınız. En iyi teklif veren ihaleleri alması lazım. Sonra o bir milyon liralık işi alıyor ama yüz bin liraya yapıyor. Ona yüz bin lirayı veriyor. Bir yüz bin de diyor işte vergi mergi ufak tefek çıkarsa sekiz yüz bin lirayı kılçıksız alıyor, cebe indiriyor.